Herkese yeniden merhaba. Bu hafta macOS'te ekran görüntüsü nasıl alınır, nasıl ekran görüntüsünde uzman olunur bundan bahsedeceğiz. Teknik bir problemden dolayı nur cemalimi bu hafta gösteremiyorum. Sadece ekran kaydı üzerinden ilerleyeceğiz. Lafı çok uzatmadan direkt konuya geçelim. Ekran görüntüsü alma işlemi Mac'te benim en çok sevdiğim ve bu konuda Mac'in çok güçlü olduğunu düşündüğüm bir alan. Hızlıca göstermek gerekirse Ekran Resmi isimli bir uygulaması var. Bunu direkt Launchpad üzerinden de açabiliriz. Bunu açtıktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Aşağıda küçük bir pencere mevcut. Sırasıyla bakacak olursak ekran resminin tamamını çek diyor. İmlecimiz şöyle bir fotoğraf makinesi oluyor. Bastığımız zaman küçük bir ekran görüntüsü kenarda bizi bekliyor. Bir süre sonra oradan kalkıp masa üstünde kaydolmuş oluyor. Aynı uygulamayı tekrar açalım. İkincisi de pencere pencere nereyi çekmek istiyorsanız onu gösteriyor. Bunun için şöyle bir iki tane klasör açacağım. Farklı yerler olduğu görünsün. Şunu biraz küçültelim şöyle. Müziği de açalım, olmazsa olmazımız. Ve ekran resmini açtığımız zaman ikinci seçenek, yani seçili pencereyi çek açıksa biz nerede olursak sadece menü barı da çekebiliyor. İstediğimiz klasörü, doku, herhangi bir yeri yalnızca o kısmı çektirebiliyoruz. Yine aynı şekilde küçük bir ön izlemeden sonra şuraya masa üstüne geldi bile. Tekrar girelim. Üçüncüsü seçili bölümü çek kısmı. Şöyle bir kısım açılıyor. İstediğimiz yere denk getirip ayarlayıp çek dediğimiz zaman bu da aynı şekilde kaydoluyor. Tekrar açtım. Şu iki seçenek video kaydı kısmı, aynı şekilde tüm ekranın kaydı veya seçili bölümün kaydı olarak videoya alıyor ve bu beş seçenekle ekran kaydı ayarları aslında bitmiş oluyor. Burada seçeneklere bir bakalım. Kaydedeceğimiz yeri seçtiğimiz bir yer var. Masa üstüne mi kaydetsin, belgelere mi gibi bir sürü yerimiz var. Kayda bastıktan kaç saniye sonra çeksin, yani bir gecikme ekleyebiliyorsunuz. Ses kaydı alırken hangi girişi kullanmak isterseniz, benim gibi şurada böyle birden fazla girişiniz olabilir. Ve küçük seçenekler var. Mesela serbest küçük resimleri göster. Şu ekranın az önce sağında çıkan ön izlemeyi göster kısmı. Ben bunu genellikle kapatıyorum. Son seçimi anımsa da tekrar bir ekran kaydı almak istersek şunun gibi şu kısım böyle kalıyor ya da hangi menüdeysek o kısım kalıyor gibi bir ayar. Bir de fare imlecini kayıt yaparken göster kısmı var. Onları şimdi göstermeyeceğim. İsteyen deneyebilir. Biz şimdi ekran resminin daha ileri seviyelerine erişelim. Bunun için önce sistem ayarlarından bir iki ayar gösterip bir iki tanesini de değiştirmek istiyorum. Sistem ayarlarına girdik. Klavye altından klavye kestirmeleri dedik ve şurada ekran resimleri kısmı var.
Burada birkaç tane kısa yol görüyorsunuz. Ekran resmini dosya olarak kaydet. Şöyle. Bunu panoya kopyala şu şekilde gibi. Ben şunlardan bazılarını değiştirmek istiyorum. Mesela ekran resmini panoya kopyala kısmını ben Shift Command beş yapmak istiyorum. Bu yüzden şu aşağıdaki hata veriyor. Aynısı burada da var diye. Çünkü ben bunu yedi olarak kullanmak istiyorum. Seçilen alanın resmini panoya kopyala kısmını da ben Command Shift altı olarak kullanmak istiyorum. Bu şekilde bir değişiklik yapıyorum. Buradan çıkıyorum ve şimdi gösterebiliriz. Buralardan komple çıktık. Şöyle kalsın, numune olarak kullanalım. Klavyeden Command Shift üç yaptığınızda direkt bir ekran görüntüsünü alıp buraya koyuyor. Hatta benim diğer ekranımda şu anda kayıt ekranında var. Buranın bile görüntüsünü alıp buraya yerleştirdi. Yani iki ekranımız var. Command Shift üç yaptık. İkisinin görüntüsünü aynı anda alıp bu şekilde ekran görüntüsü olarak kaydedebiliyor. Biz diyelim ki Command Shift dört yaptık. Şöyle bir imleç açılıyor gördüğünüz gibi. Yanında olan sayılar da ekranda bulunduğu yerin konumunu gösteriyor. En başa gittiğiniz zaman, şöyle geleyim, tabii benim diğer ekranıma geçti şu anda. En başa geldiğiniz zaman ne kadar yaklaşırsanız sıfıra o kadar gelecektir. Üstteki x koordinatı yani yataydaki, altındaki de y koordinatı şu şekilde size sayfanın konumunu da gösterebiliyor. Siz istediğiniz konuma gidip farenin kliğine basılı tutup çektiğinizde size şöyle bir alanı, evet burası diyeceksiniz ve bırakacaksınız. Size sadece o alanın resmini gösterecek. Bu yapmış olduğumuz Command Shift dördün diğer özelliklerini geçmeden şu beş ve altıyı da gösterip detaylarını ondan sonra inelim. Şimdi ben burada bir Keynote açacağım. Yeni belge diyelim. Şöyle boş bir Keynote açalım. Şöyle kenarda kalsın bu. Niye olduğunu şimdi göstereceğim. Diyelim ki ben Command Shift beş yaptım. Şu an bir ekran görüntüsü sesi aldık. Fakat herhangi bir kayıt gerçekleşmedi gördüğünüz gibi. Çünkü mevcut ekran görüntüsünü panoya kopyaladı. Biz bunu yapıştıracağımız herhangi bir yere gelip yapıştır dediğimiz zaman ekran görüntüsü olduğu gibi buraya yapışacaktır. En son aldığımız şekliyle buraya geldi. Bunu buradan sildim. Command Shift altı yaptım ve herhangi bir alanın şöyle seçili ekran görüntüsünü aldım. Aynı şekilde herhangi bir kaydetme işlemi görmediniz. Tekrar gelip yapıştırdığımda, yani şu kaydedeceği dosyayı benim son seçimimle sadece panoya kopyaladı ve ben bunu istediğim yere yapıştırabiliyorum. O anda bir anlık mesajlaşma uygulaması kullanıyorsanız, bir mail uygulaması kullanıyorsanız bunu istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz bu şekilde. Ve panoda olduğu için herhangi bir kayıt için yer de kaplamayacaktır.
Sadece ekran görüntüsünü alıp gönderdiğinizde işiniz bitiyorsa panoyu kullanabilirsiniz. Az önce şu ekran görüntüsü uygulamasını açmak için bu şekilde bir işlem yapıyorduk. Şu anda biz bunu yediye attık. Command Shift yedi yaptığımızda tekrar bu ekrana geliyor. Diyerekten şu Command Shift dördün ve altının dolayısıyla detaylarına girelim. Diyelim ki ben Command Shift dört yaptım. İmlecim değişti ve ekran görüntüsünü almak için hazırlığımı yaptım. Ve şurayı seçtim. Gördüğünüz gibi bazı hatalar yaptım. Noktaların yarısından itibaren alamadım. Space'e basılı tutup mouse'umu hareket ettirdiğimde seçili alanımın yerinin değiştiğini görüyorsunuz. Evet diyorum, şöyle daha doğru olabilir. Veya ben Option'a basılı tuttuğumda mouse'umu nereye hareket ettirirsem, imlecimi nereye hareket ettirirsem oranın karşı köşesini de genişletecek şekilde hareket ediyor. Ben sağa gidiyorum, seçili alan sola da genişlemeye başlıyor. Ben aşağıya gidiyorum, seçili alan yukarı doğru da genişlemeye başlıyor. Bıraktım, serbest bıraktım. Tekrar ilk haline geldi. Sol üstten sabitledi ve diğer noktaları hareket ettirebiliyorum. Diyelim ki Shift'e basılı tuttum. İlk nereye hareket ettirirsem mouse'umu artık diğer tarafa hareket etmeyecektir. Şu anda sağa sola yaptığım halde seçili alanımın değişmediğini görüyorsunuz. Sadece yukarı aşağı hareket ediyor. Shift'i bıraktım. Şu anda her tarafa hareket ediyor. Shift'e tekrar bastım ve sadece ilk hareketimi sola sağa yaptım. Artık yukarı aşağı yaptığımda hareket etmediğini göreceksiniz. Shift de bir eksen etrafında, bir koordinat düzlem etrafında sabitlemeye yarıyor. Tekrar bıraktım. Şu hale geldi. Space'e bastım ve bunu istediğim yere taşıdım. Diyelim ki şuraya geldim. Shift ile beraber Space'e bastığımda tek bir eksende hareket ettirecektir. Yine aynı şekilde Shift'i bıraktım. Space ile istediğim yere hareket ettirebiliyorum. Tekrar Shift'e bastım. Bu sefer ilk hareketimi sağa sola yaptım. Yukarı aşağı yaptığımda seçili alanımın değişmediğini görüyorsunuz. Yine aynı şekilde serbest bıraktım. Eski haline geldi. Ve Option'a basılı tuttum. İlk yaptığım gibi. Ve şöyle bir hareket görüyorsunuz. Yine Shift'e basılı tuttum. Yalnızca bir eksen etrafında sağa sola yapsam bile hareket etmeyen bir şekilde aynı anda yukarının ve aşağının genişlediğini görüyoruz. Shift'i bıraktım. Yine serbest hale geldi. Tekrar Shift'e bastım. Bu sefer sağa sola yaptım bu hareketimi. Artık yukarı aşağı. Az önce nasıl yapmıştım? Hatırlamadım ama hem böyle yapabiliyorum. Sağa sola çalışmıyor. Hem böyle yapıyorum. Yukarı aşağı çalışmıyor gibi ekran görüntümü istediğim şekilde alabiliyorum. Bıraktım. Şu pencerenin ekran görüntüsünü şuradan almak istedim. Tekrar Space'e bastım. Birazcık daha şöyle ince ayar yaptım.
Güzel dedim. Space'ı bıraktım. Aşağıya geldim. Bıraktım ve bu pencerenin ekran görüntüsü masa üstüne gelmiş oldu. Daha önce bahsettim mi hatırlamıyorum ama herhangi bir dosyaya gelip Space tuşuna bastığımızda eğer görülebiliyorsa bir ön izlemesini gösteriyor. Resim dosyalarının ön izlemelerinde de şöyle küçük bir düzenle butonu var. Buraya bastığımızda özellikle ekran görüntülerimiz için konuşuyorum. İstediğimiz düzenlemeyi yapabiliyoruz. Düzenleme derken şöyle şekillerden bahsediyorum. Çeşitli hallere getirebiliyoruz. Biraz kontrolleri alışmak gerekiyor tabii yapmak için ama bu tarz işlemler yapabiliyoruz. Bu imza kısmını sonra anlatacağım. Üzerine şöyle ekstra yazılar yazabiliyoruz. Ya da şöyle yapalım. Daha güzel olur. Bu şekilde düzenlemelerimizi yapabiliyoruz. Bunlar neymiş? Açıklama yazabiliyormuşuz. Buradan görüntüyü kırpabiliyormuşuz. Yani yeterince hassas çalışmadık. Abartıp buradan da istediğimiz düzenlemeyi yapabiliyoruz. Ekran görüntülerini saçma sapan alıp gönderen arkadaşlara gelsin bu da. Bu şekilde çalışmalarımızı yapabiliyoruz. Çıktık. Şimdi tekrar şu ayarlar kısmına gelelim. Burada başka bir yer gibi bir seçenek var. Şuraya kaydet dediğimizde başka bir yer diyoruz. Ben şöyle yapmayı tercih ediyorum. Masa üstüne ekran resmi olabilir. İngilizcesi screenshots olabilir. Bu şekilde isimler veriyorum. Ya da direkt ekran görüntülerinin böyle İngilizcesinin kısaltılmışının şekilli hali olarak bu şekilde seçiyorum. Dosyayı önce yarattım tabii. Sonra seç dedim. Artık ben herhangi bir ekran görüntüsü aldığımda, durun asortik şekilde alalım. Ben herhangi bir ekran görüntüsü seçip aldığımda bir ses duyuyoruz bununla beraber ama herhangi bir kayıt yok. Çünkü ayarladığımız gibi bu klasörün içine gidiyor bizim ekran görüntülerimiz. Standart olarak ekran görüntüleri, ekran resmi, boşluk, tarih formatı, nokta P N G olarak geliyor. Tekrar ayarlarına girelim. Burada daha fazla bir ayar göremiyoruz. Şimdi anlatacağım kısımlar biraz daha bu tarz şeylerle uğraşmak isteyen ileri seviye kullanıcılar için geçerli. Terminal diye bir uygulamamız var. Windows'taki M S DOS komut sistemine karşılık gelen, bazı komutlarla bilgisayarı çalıştırabildiğiniz, bazı ayarlar yapabildiğiniz bir kısım. Buraya giriyoruz ve buraya şöyle bir komut yazıyoruz. Defaults write com apple screen capture name. Ben bu kodu olduğu gibi açıklamalar kısmına da yazacağım deyip boşluk bırakıyoruz ve tırnak içerisinde istediğimiz ismi yazıyoruz. Ben buraya diyorum ki screenshot.
Tırnağı kapattım. Enter'a bastım. Sonra diyorum ki killall system U I server. Enter'a bastığımda şöyle bir hale geliyor. Terminali aşağıya indirelim. Şimdi ekran görüntülerimizin ismi ekran resmi nokta P N G olarak geliyordu. Hiç bu ekranı kapatmayalım. Hatta direkt buranın ekran görüntüsünü alalım. Aldım, bıraktım ve screenshot bu şekilde bir formatla geldi. Bu yanındaki tarih olduğu gibi duruyor. Ekran resmi kısmı değişmiş oldu. Bu şekilde bir formata dönüşmüş oldu. Sonu hala P N G. Ben bu P N G'yi değiştirmek istiyorum. P N G'yi kullanmak istemiyorum. Benzer bir kod yazıyorum. Hatta şuradan kopyalayabilirim bile. Şu defaults'tan itibaren capture dahil kopyaladım. Şuraya yapıştırdım. Bir boşluk bıraktım ve type dedim. Boşluk bırakıp ben buraya JPEG dediğim zaman Enter'a bastım. Aynı şekilde killall system U I server dedim. Bu hale geldi. Tekrar döndüm buraya. Az önce P N G çekiyordu. Yine buranın ekran görüntüsünü aldım. Şu anda JPEG çekmeye başladı. Ben bu sondaki saat tarihi de görmek istemiyorum derseniz yine aynı şekilde şuraya bir şuraya kadar bir kopyalayalım. Buraya kadar aynı zaten kodların çoğu. Bir boşluk bıraktık. Tırnak içerisinde include date dedik. Boşluk bıraktık ve sıfır yaptık. Killall SystemUIServer dedik. Yine aynı şekilde döndük buraya. Yine ekran görüntüsü aldık. Bıraktık. Artık yalnızca vermiş olduğumuz isimle ekran görüntüsünü alıp kaydedebiliyor. Bu şekilde ekran görüntülerinizi kişiselleştirebilir, dilediğiniz formata getirebilirsiniz. Bu anlatmış olduğum tüm özellikler macOS'in kendi içinde bulunan ekran kaydı almayla ilgili bazı özelliklerdi. İlerleyen zamanlarda üçüncü parti uygulamalarla da bunları destekleyeceğiz. Çok daha farklı şekillerde daha kullanışlı araçlar sunan bazı uygulamalar var. Benim de kullandığım, kendi kullanıcı tarafımda kullandığım bazı uygulamalar var. Fakat uzun yıllar Mac'in kendi ekran görüntüsü kısmını kullandım. Çok fazla sayıda ekran görüntüsü alıyorum. Çok fazla sayıda ekran görüntüsü gönderiyorum. Bir süre sonra alışkanlık hale geliyor. Kullandıkça siz de seveceksiniz. Diğer bütün dosyaları silmiyorum ama bunları ekrandan temizlemek istedim. Çok yer kapladığı için şöyle diyerekten videoyu kapatalım. Tabii kamera açık değil, gösteremiyorum. Ekranın hemen şurasında çıkan Instagram hesabından beni takip edin. Linkini açıklamalar kısmında bırakıyorum. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir yorum ve bir beğeni bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.